Diğer şehirlere bağlayan İpek yolunun beş yüz elli üç sırayla ve iki yeni köprü kurarak yüz seksen beş milyon Türk yolcu taşıdı. İpek yolunun göz bebeği Kars'ta demiryolu yatırımlarımız devam ediyor.
AK Parti iktidarıyla birlikte Kars koğuş sisteminden konforlu oda sistemine geçtik. Yoğun bakım ünitesi sayısını artırdık. Vatandaşlarımızı en üst seviyede sağlık hizmetiyle buluşturduk. Enerji yatırımı yaptık. Madencilikle petrol ve doğalgaz sektörlerinde yatırımımızın rahatlık ve sıcaklığını ulaştırdık. Da ülke genelinde dört binden fazla ata yadigarı eseri restore ederek gelecek.
Takdir ediyor. Kurban sana bu Karslı canlar. Teşekkürler Kars. İşte millet burada diyoruz. Bu alandaki tüm hemşehrilerimiz dur. Bayanların sesi çok güzel. Sahnemizin sağ tarafından da güçlü bir ses istiyor. Onlar konuşur. Hadi tutalım. Çekim yapan arkadaşlarımızın işini kolaylaştırmış olacağız. Değerli hemşehrilerimiz, küçük bir müjdeyi de paylaşıyoruz.
Doğuşun bir bestesi.
Ön tarafta bulunan misafirleri teşkilatımıza, kadın kollarımıza, gençlik kollarımıza, ilk
Selam selam, vatana selam, cihana selam.
Evet hanımefendileri de yarımşar adım birer adım geri doğru alalım. Arkana bakma başbakanım. Bu millet seninle. Yüreği Kars sevdalısı, Adalet ve Kalkınma Partisi.
Bu ses yeni Türkiye'nin ayak sesidir. Bu ses yeniden doğuşun bir bestesi.
Kars'ımızı ak yürekleriyle ısıtan, hürmetlerin en büyüğünü hak eden pek kıymetli hemşerilerim. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Hepinizi saygı, hürmet ve muhabbetle selamlıyorum.
Bugün bu meydanda toplanan biz Karslıların amacı yalnızca devletimize ve hükümetimize olan güvenimizi ve verdiğimiz desteği vurgulamak değil, aynı zamanda ülkenin her karış toprağı için tıpkı ecdadımız gibi hayatlarını adamış bu fedakar insanlara bir nevi minnetimizi göstermektir. Değerli hemşerilerim, değerli hemşerilerim, minnettarız. Çünkü AK Parti idareyi aldığı ilk günden beri Kars'la birlikte yürüyen Türkiye'nin her köşesini daha güvenli, daha yaşanılabilir, istihdamı geniş bir yer haline getirdi. İnşallah Bakü, Tiflis, Kars tren hattının tamamlanmasıyla, ayrıca Kars, Erzurum, Erzincan hızlı tren hattının tamamlanmasıyla ve lojistik köyünün kurulması da Kars'ımız bu bölgede ticaret Türkiye'yi görüyorum. Bu şanslı topluluk Türkiye'nin bir özeti gibi halkların kardeşliğinin simgesi olmuştur. Kürdüyle, yerlisiyle, Azerisiyle, Terekemesiyle, Sünni ve Alevisiyle beraber yaşamanın aslında hiç de zor olmadığını buradan tüm dünyaya göstermekteyiz. Biz kardeşçe yaşamaya zaten Serhat şehrimizde alışkınız. Tüm yurtta da bunu Türkiye'yi yine bir bütün olarak kucaklayan AK Parti sağlamıştır. Milletimiz bu topraklarda asırlardır zulmün ve adaletsizliğin karşısında her dönem mazlumun savunucusu olmuştur. Medeniyetlerin beşiği olan ve her bakımdan yaratılırken Yüce Rabbimin cömert davrandığı Anadolu, büyük güçlerin her dönem planlarının ve çıkar politikalarının hedefinde olmuştur. Bu sebeple burada güçlü bir Türkiye işlerine gelmemektedir. Hükümetimizin açılım politikasındaki kararlı duruşunu gören ve bunu bozamayacağını anlayan bu mihraklar şimdi de sözde soykırım saçmalığını tekrardan ısıtıp önümüze getiriyorlar. Aslında bu bile ülkemizin nerelerden nerelere geldiğinin bir göstergesidir. Bunu bize yaptılamaya çalışanlar önce kendi tarihleriyle yüzleşme cesaretini göstersinler. Türkiye artık eski Türkiye değildir. Buna ön ayak olan AK Parti ve başta uzun adam olmak üzere kuru Kurucularımıza teşekkürü bir borç biliriz. Değerli Karslı hemşerilerim, ben sözlerimi burada sonlandırırken bu bayrak yarışında bayrağı kurucu Genel Başkanımız, Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'dan alarak layıkıyla taşıyan Genel Başkanımız, Başbakanımız Profesör Doktor Ahmet Davutoğlu'na şehrimize gelerek bizi onurlandırdıkları için teşekkür ediyoruz. Hoş geldin Türkiye'nin gülen yüzü. Hoş geldin halkımızın yüce gönlü. Selam olsun sana ak hocamız.
At kadroyu, tüm ekibimizi tebrik ediyor ve kutluyoruz. Evet, alanımızın dışında bulunan tüm hemşehrilerimizi, tüm misafirlerimizi tarihi mitingimize çok daha hızlı bir şekilde alanımızın dışında bulunan tüm misafirlerimizi alanımızın içinde çok değerli öğrenci kardeşlerimizi, minik kardeşlerimizi de buradan selamlıyoruz. Derslerinde başarılar diliyoruz. Evet Kars, bayraklar.
Büyük hayal kutlu düşle baş koyduk bu yürüyüşe. Ak sevdasın, söyle var mısın? Dertlere derman bulmaya, binlerce gönül azmaya. Söyle var mısın? Söyle var mısın? Söyle var mısın? Tırnakla kuyu kazmaya, büyük oyunu bozmaya. Söyle var mısın? Gel kulak ver bu türküye. Tek
Değerli hemşehrilerimiz, hazır mıyız? Şöyle şanlı bayraklarımızı kısa süreliğine bir indirelim. Bayraklarımızı bir indirelim kısa süreliğine. Kars'ımıza çok teşekkür ediyoruz. Şu anda bu meydanda demokrasiye sahip çıkma adına, milli iradeye sahip çıkma adına Kars'ımızın dört bir tarafından bir akelleri görmek istiyoruz. Sadece akeller. Bu akeller yedi Haziran'da, yedi Haziran'da üzerine istiyoruz. Vakit tamam. İşte bilge adam. AK Parti Genel Başkanı, Başbakanımız Ahmet Davutoğlu.
Bir hayalim, büyük sevdam var, hedefim büyük, milletim büyük. Hak ve adalet, hatalarda emanet, birlik kardeşlik, birlik bereket. Ben Türkiye'yim, büyük Türkiye. Ben Türkiye'yim, yeni Türkiye. Biz Türkiye'yiz, yeni Türkiye. Biz Türkiye'yiz, yeni Türkiye. Mazlumun gururu, muhteşem bir mazi, nefesi gaz ve Somali. Bosna kalbimde, Kafkasya Kerkük, kardeş benimle. Ben Türkiye'yim, büyük Türkiye. Ben Türkiye'yim, yeni Türkiye. Biz Türkiye'yiz, yeni Türkiye. Biz Türkiye'yiz, yeni Türkiye.
Birliğimizin, beraberliğimizin, kardeşliğimizin teminatı. Yeni Türkiye'nin Başbakanı, Başbakanımız Ahmet Davutoğlu. Konuklarımızı sizlere takdim etmek istiyoruz. AK Parti Genel Sekreteri, Ankara Milletvekilimiz Haluk İpek. Kars Milletvekilimiz Ahmet Arslan. Kars Milletvekilimiz Yunus Kılıç. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımız Kadir Topbaş, Kars Milletvekili adaylarımız Mehmet Uçum, Kars Milletvekili adayımız Yusuf Selahattin Behri Bey, Kars Milletvekili adayımız Ensar Erdoğdu ve AK Parti Kars İl Başkanımız Ali Şakir Yurdakoş. Bölgemizin evladı Ankara Milletvekili adayımız Doçent Doktor Erkan Aydın. Ağrı Milletvekili adayımız Yılmaz Ensaroğlu. İşte Kars'ımızla birlikte güzel yurdumuzu iki bin yirmi üçe, iki bin elli üçe ve iki bin yetmiş bire taşıyacak ak kadrolar sizleri sevgiyle, muhabbetle selamlıyorlar. Değerli hemşehrilerimiz, işte sadece elleri görmek istiyoruz. Bütün eller, işte bu eller, milli iradeye darbe yapmak isteyenlere, işte bu eller, paralel yapılara dur diyen eller, ak elleri görmek istiyoruz. Haydi Kars, ak eller. Al bayrağımızı görmek istiyoruz. AK Parti yedi yüz seksen bin kilometre karenin her bir santimetre karesinde şanlı bayrağımızı dalgalandıran davanın adıdır AK Parti. İşte Kars'tayız. İşte bu güzel meydanda milli iradeye sahip çıkan Genel Başkanımız, Başbakanımız Ahmet Davutoğlu'nu bağrına basan siz değerli Karslı hemşehrilerimize çok teşekkür ediyoruz. Şanlı bayraklarımızı indirmiyoruz. Bütün bayraklarımız havada. Haydi.